Merhabalar, ben Keramettin Şar, Yugoslavya göçmeniyim. Eğitimimi Yugoslavya'da yaptım. İstanbul Tıp Fakültesi'nde uzmanlığımı yaptıktan sonra Acıbadem Hastanesi'nde çalışıyorum. 25 yıldır iç hastalıkları uzmanı olarak Acıbadem Hastanesi'nde çalışıyorum.
Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Biz bu kanalda neler izleyeceğiz?
Yaşanılmışlık hikayelerle birlikte, yani yaşadıklarımızla birlikte hastalıklardan bahsedeceğiz. Diyabettir, şeker hastalığı, bağırsak hastalıkları, karaciğer hastalığı, tiroid hastalıkları, kanserler, romatoloji hastalıklardan bahsedeceğiz.
Hocam sanki son zamanlarda bu kanser hastalıkları bir artışta, çok denk geliyoruz haberlerde vesaire.
Evet, onkolojik konusu olsa bile biz dahiliyeci olarak bu hastalara çok sık bakıyoruz. Evet, kanserler son zamanlarda çok arttı. Hani yılda 19 milyon yeni vaka tespit ediliyor. Yılda 10 milyon kişi kanserden ölüyor. 23 milyon insan şu anda hayatını kanser tedavisi görerek idame ettiriyor. Kanser hastalıkları maalesef son yıllarda çok arttı.
Hocam şimdi siz konuşurken aklıma geldi de ben geçen, biliyorsunuzdur siz de mutlaka, Oppenheimer diye bir film var şu an bayağı gişe rekortmeni. Filme gittim. Filmi izledikten sonra özel hayatına da merak sardım. Biraz araştırma yaptım. Sanırım o da bir kanserden ölmüş.
Benim de dikkatimi çekmişti, yani okumuştum bir ara larynx kanserinin, gırtlak kanserinden öldüğünü biliyorum. Larynx kanseri de son zamanlarda çok arttı. Hani sigara tüketimiyle birlikte larynx kanserleri çok arttı.
Tek sigara mıdır gırtlak kanserinin şeyi? Nedir bunu tetikleyici şeyler?
Sağlıksız yaşamak, sigara içmek, bir de alkol tüketmek benim baştaki sebepler. Gırtlak enteresan bir bölge. Daha çok ve kulak, burun, boğazı ilgilendiren ama 3 bölümden oluşuyor. Hani o larynx gırtlak kısmı ki ses telleri orada oluyor. Bir de onun üst kısmı hani supraglotis ve subglotis. Subglotiste de trakea var, solunum borusu var ve çok önemli bölge, boyun bölgesinin çok önemli bir kısmı. Çünkü yutmayla ilgili, sesle ilgili, konuşmayla çok ilgili bir bölge. Ben de öyle okumuştum. Gırtlak kanserinden Oppenheimer'ın vefat ettiğini biliyorum. Başarısız bir cerrahi sonrası etkili olmayan bir radyoterapi görüyor. Hani radyoterapi de işe yaramıyor. Radyoterapi biliyorsunuz hani bir radyasyon neticede. Hani Hiroşima'da, Nagasaki'de de bir radyasyondan ölen insanlar oldu. Bir günde kendisi hasta olup radyoterapi görmek zorunda kalıyor ama radyoterapiden fayda görmüyor. Bu bana çok manidar gelmişti.
Enteresanmış. Peki hocam nedir tanısı bunun? Yani bir insan gırtlak kanseri olup olmadığını nasıl anlayabilir? Hani bunu nasıl bundan şüphelenebilir?
Gırtlak kanseri en çok sigaraya bağlı oluyor. Gırtlak kanseri olan hastaların %90'ı sigara içenlerdir. Hani sigara tüketimi vardır ve eğer 15 yıldan fazla sigara içenlerde işte bu 30 katı kadar fazla artıyor. Bu risk 30 katı artıyor. Belirtileri en çok ses kısıklığıdır. Kulak ağrısı, yutma güçlüğü, özellikle 2 haftadan uzun süren ses kısıklığı üzerine mutlaka bir kulak burun boğazcıya gidip muayene olmak lazım.
Peki tedavisinde ne yollar izleniyor? Hangi yollar izleniyor?
Larynx kanserinin tedavisi cerrahidir, ameliyat eğer buna uygunsa. Önce bir laringoskopi yapılıyor muayenede. Ondan sonra biyopsi alınıyor. O biyopsi parçasından tanı doğrulandıktan sonra cerrahi. Eğer cerrahi mümkünse, çünkü biraz önce de söylemiştim, bölge çok cerrahiye müsait olmayan bir bölge. Tedavisinde Hani cerrahi ve kemoterapi vardır. Bir de radyoterapi var. Hani ışın tedavisi artı kemoterapi, uygunsa cerrahi. Cerrahi de kimi zaman boyuna kadar iniliyor. Daha radikal bir lenf diseksiyonu da yapılıyor.
Şahsen merak ettim. Larengoskopi nasıl oluyor tam olarak?
Larengoskopi, endoskopinin mide hastalığını görmek için endoskopi, gastroskopi yapıyoruz. Bunun boğaz muayenesi düşünün. O kameranın boğaza daha içeri, yani ses tellerini, larynx'i görüntüleyecek şekilde indirilmesi ve kamerayla o bölgenin izlenmesi.
Yaygın bir düşünce var. Genellikle rock müzik severlerde. Bilirsiniz mesela AC/DC gibi o gırtlaktan söyleyen rockçılarda genellikle belki bu mittir. Şey denir hani gırtlak kanseri oldu, o kadar gırtlaktan söylüyordu ya da şey. Bunun bir gerçeklik payı var mıdır?
Kulak, burun, boğaz arkadaşlarım, uzman arkadaşlarım bana kızacak. Çok müdahale ettim onların alanına ama orada sadece polipler oluyor. Hani ses tellerinde polip oluyor. Kanser olmuyor. Aşırı kullanıma bağlı polipler oluyor.
Teşekkür ederiz hocam. Önümüzdeki videolarda sizinle farklı konularda ve farklı hastalıklarda tekrar görüşmek dileğiyle.
İyi günler. Ben teşekkür ederim. İyi günler.